Bozcaada'ya gidiyoruz bugün. Hadi bakalım. Adamın dibi ya Metin abi. Aldı bizi Bergama'ya bıraktı abi. Şimdi ben buradan Çanakkale'ye gidiyorum. Bir de aradı benim için, dedi ki Dikili'ye giden bir araba ayarladı bana. Gene böyle bir tır. İşte geçerken beni görecek, alacak. Aksakallı dayı gördüm. Şansım yaver gidecek bugün. Şeyde Bozcaada'ya geçeceğim abi orada.
Ha, karşıya geçeceğim.
He.
Kaçtamış gemi biliyor musun?
Aa, yedide. En son keyifli.
Ha oğlum yet yetişirsin.
Yetişirsem ya.
Aynen.
İleride çöplük mü var dedin abi?
Aynen ben sana şimdi bak ben köye sapacağım. Seni şurada indireceğim.
Tamam.
Biraz yakınlaştıracağım sana. Geçen gün köpük de çek.
Olur abi.
Köpekler var. Şeyler var. Eline bir sopa alıyorlar. Çok köpek var onlarda.
Vallahi.
Ha. Yol var. Takip et, devam et. Yolun kısalır oradan, tamam mı?
Olur abi. Çöplük diğer tarafta kaldı ama değil mi?
Çöplük burada kaldı.
Abi ileride çöplük varmış. Ayaz rüzgar vurduğunda değil mi abi?
Rüzgar oradan da köye bize kokusu geliyor. Kemik kokuları geliyor.
Rüzgar vurduğunda acayip koku geliyormuş köye. Yani kimse çare bulamamış oraya. Çöpü gelip buraya yiyorlarmış. Az ilerisi de Bozcaada. Çok turistik bir rota. Baksana. Çöp rüzgarda hep böyle uçuşuyor değil mi abi kenarlara?
Oo bak şu bu tarafa çeviriyor şimdi sen. Çöplük orada bak. Bak şimdi göreceğim bak burada.
Baksana abi şuna. Abi burada köpek ölüsü var. Hayvan ölmüş.
Evet. Bak ben şu manzaraya bir gör bak bak.
Abi.
Bak. Bak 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 bak. Bak manzaraya bak. Gördün mü manzarayı? Arka tarafta çöplük var.
Abo. Abi mahvolmuş buraya. Abi şu hale bak ya. Abi şuna bak.
Gördün mü? Çöplük öbür tarafı, bu tarafa.
Eyvah.
Duvarın arkası.
Eyvah. Daha orada daha daha olmuş.
Aynen.
E gelip
Ağaçları şurada var.
ne, nerenin çöpünü gelip yiyorlar abi buraya?
Edirne.
Ezine'nin çöpünü buraya mı yiyor?
Beni çekiyor değil mi? Beni çekiyor mu?
Beni alıyor şu an.
Beni de aldın mı?
Beni de alıyor şu an.
Geç adaya başla.
Abi şimdi bir çay içeceğiz. iki kilometre sonra Gökçebayır köyü var. Oraya yürüyeceğiz. Oradan da bakacağız yolumuza. Şimdi çay ısmarlayacak abi bana. Karadağ köyündeyim.
Tankta nöbet yollamışlar. Daha şey bir unutmuşlar. Ulan dokuz on bir içeri bakıyorum böyle böyle bir de çıkardım kara kanca gibi bit. kırk beş elli gündür hiç böyle yanan gelen yok. Tankın gözünde bir, bir de var onun gibi de. Su da bitmiyor böyle bir şey. Ondan sonra baktım kimse yok. Tankın gözü böyle bir buçuk bidon bez, maz benzin alır. Kimse yok. Kalktım içeri bir daha bizim yüzüğü kalktım serdim böyle. E, benzin koku da şey yaptı. Akşam unutmuşlar saat işte bunlar. Ertesi gün bir muayene yaptılar bir şey. Bende bir çıkmadı. Yüzbaşı dedi komutanım, benim komutanım. Oğlum dedi böyle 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 böyle. Komutanım dedim ben dedim bir sevmem gelmesin bana dedim.
Ee, bak bana hırlıyor ha. Bak kedi, köpek mama yerler. Gelir. Neyse abi ben Karadağ, Kardağ, Karadağ köyündeyim. Ee, buradan iki kilometre diğer köye yürüyeceğim. Oradan dolmuşlar varmış. Oraya gideceğim ama ben büyük ihtimal dolmuşa binmeyeceğim. Saat beş buçuk, altı, yedi. Yani evet bir buçuk saatim var. Ee, yaklaşık olarak da bir on kilometre kadar yolum var. Bakalım adaya yetişebileceğiz mi? Yalnız bu köyün insanları abi inanılmaz güzeller ya. Vallahi billahi. Ege. Ege kültürünü tanımaya geldim buraya ama köylere falan rast geldim bak. İşin güzelliğine bak. Bozcaada'da da gitmem gereken yerlere falan söylediler, tanıttılar. Direkt yerel halktan bilgiyi aldım. Yani iyi, yüzüm gülüyor. <laughs> Böyle gidiyor. Allah çay ısmarladılar bana falan. Kahvede oturduk, muhabbet, sohbet. Hoş geldin. Mükemmel ya. <laughs> Allah. Saygılılar, çok saygılılar, çok. Beğendim yani. Aha eşek var burada. Senin ayağına ip mi dolandı la? Ha? Gel. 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 Seni bilerek mi bağladılar seni? Ha? Isırma ha. Ha? Gel seveyim la. Yanaşamıyorum ki sana. Gel buraya.
Yetişemiyorum, yetişemiyorum. <laughs> Şuna güzelliğine bak. Bakayım şu ayağına bir bakayım mı senin? Seni bilerek bağlamışlar kaçma diye. He? Eşek kardeş, kulaklara bak. Kulaklara bak. <laughs> Beni götürsene iki kilometre ya. He? Ha, bak götür deyince kafasını çeviriyor. Ben gidiyorum. Gel az daha yanaşsan seveceğim de. Güzel eşek. Böyle devam. Yürüyeceğiz. Bak beni takip ediyor. Lan ne güzel eşek ha. Baksana şuna bak. <laughs> Abi seni buradan sevebilirim bu arada. Gel kapıya gel. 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 Oh. Bak takip ediyor beni yine. Daha. Şş, evden kaçmayasın. Aslında ayağını bağlamasalar buradan atlayabilir çok rahat. Geçebilir yani. Köyün eşeği bile güzel. Abi yalnız çadırım olsa kesin buraya kamp atardım bu köye. Abi şimdi çöplük meselesinden bahsedeyim. Çektim ama güneş önden vurdu, pek gözükmedi. Abi o karşılar hep çöp. Yani çöp, Ezine'nin çöpünü geliyorlar. İşte atıyorum şöyle bir yere yığıyorlar. Orası şurada karşıda. Yığıyorlar oraya çöpü ve Ezine'nin çöpünü belediye. Rüzgar çok oluyor burada. Acayip rüzgar oluyor. Rüzgar o çöpü darmadağın ediyor her yere. Zaten traktörde giderken sağa ve sola hep plastik çöpler vardı. Sağa sola her yere dağıtıyor. Evet, Ezine Belediyesi de devam ediyormuş. Ezine'nin çöpünü oraya yığıyorlarmış. Rüzgar vurdukça her yere dağılıyormuş. Köylü bu durumdan çok şikayetçi. Haklılar da yani abi. Hani İzmir'de ben bir tıra otostop çektim gelirken. Tırda işte çöpler vardı. Çöpleri şeye götürüyorlar, Edremit'e. Orada şey varmış. Ayrıştırma merkezi. Orada ayırıyorlarmış falan. Orada yakma üniteleri varmış. Yakıyorlarmış. Yani böyle gelip açığa yığmıyorlarmış veya açıkta yakmıyorlarmış. Filtrelerle salıyorlarmış falan filan. Ama yoruldum konuşuyorum diye. Ama burada onu yapmıyorlar. Burada yığıyorlar. Yığıyorlar bir yere, bırakıyorlar. O yığdıkları çöplük alanda Bozcaada'ya giden eski yol. Bir de yeni yolu yapmışlar. Büyük ihtimal ora çöplük diye yolu oradan geçirmekten vazgeçmişler. Ben eski yoldan devam ettim. Eski yol daha güzel. Yeni yol direkt Geyikli'ye gidiyor. Eski yol köylerden geçiyor. Yani böyle bir durum. Rezalet bir durum açıkçası. Onu gösterdim. Emmi göstermemi istedi. Zaten istemese de gösterirdim. Ayıktırdı beni. Şimdi Gökçeören'e iki kilometrem var. beş yüz metre falan yürüdüm. Gökçeören'den Geyikli'ye, Geyikli'den de feribot iskelesine geçeceğim. Feribot saat akşam yedide. Saat beş kırk falan şu an. Oraya yetişmeye çalışıyorum. Kimse yok.
Yol bomboş. <laughs> Ama iki kilometre sonraki köye ulaştığımda eski yolla birleşiyor. Eski yoldan yine tek tük araba geçiyor. Eğer otostopla feribot iskelesine ulaşacağımı düşünüyorum. Feribota nasıl bineceğim onu bile bilmiyorum. İnşallah A T M vardır Geyikli'de. Yoksa da bakacağız bir çaresine abi, bir yolunu bulacağız. Şimdi biraz hızlanmam gerek. Ne kadar hızlanabilirsem adımlarım bu. En hızlısı bu. Sallana sallana gibi duruyor ama öbür türlü çabuk yoruluyor. Böyle devam. Abi şurada koyunlar var. Yaklaşacağım ama İnşallah köpek yoktur ya. Aha ürktüler. Vallahi benden ürktüler, gidiyorlar. <laughs> İyi köpek yok. Ay koyunun yanındaki köpekten tırsıyorum açıkçası. Kontrol ediyorum yine, yokluyorum. Koyunun yanındaki köpek problem abi. Koyuna yaklaşırsan daha da problem. Hele koyun ürkerse daha da problem. Gelir yanına o dev gibi köpek. Karşılaştım daha önce. Hoş durumlar olmuyor. İnsan ister istemez korkuyor. Senin boyunda bir kangal geliyor yanına. Yol güzel. Yol güzel. Likya, zam, Likya yolunda yürüdüğüm zamanları hatırladım. Abi şu çayırın güzelliğine bak. Bu arada poğaça ile meyve suyu yiyor. Şu çayırın güzelliğine bak. Abi böyle bir çayır olabilir mi ya? Çok güzel bir çayır. Bulutlar da güzel. Yol güzel, sessiz. Burada bir köye yerleşebilirim. İstediğim her şey mevcut. Çöplük hariç çöplüğü istemiyorum. Şurada boylu boyunca çayırlar gidiyor yine. Abi feribota geldim. Hem de kaçak geldim valla. Ali abiyle tanıştım. Beni kaçak aldı içeri valla, soktu. Bir şekilde girdik.
Bu arada Bozcaada buradan otuz kilometre uzakmış. Şu karşı taraf aşağı yukarı otuz otuz beş dakika sürüyormuş. Feribotun parası seksen lira. seksen lira para alıyorlar. Ben kaçak bindim. <laughs> Ali abi sağ olsun soktu beni arabayla içeri. Adam ya. Aldım numarasını. Bozcaada'da dedi yardımcı olurum ben sana dedi. Yarın dedi iki üç gibi ararsın beni öğleden sonra dedi. Tamam dedim. Kalacak yerde gösterdi bana. Bakalım ya, bir gidelim bakalım. Ya. Ya abi şimdi feribota bindik. Fıstık ezmesinin ağzı açılmış. Poşete biraz dökülmüş. Ama mühim değil, hallettim. Hı, fıstık ezmesi yiyorum bir yandan. Bozcaada'ya gidiyoruz artık, tamam. Garanti. Tekne batmazsa Bozcaada'dayız. Ada da şurada. Gün batımıyla sizi uğurluyorum. Videoyu izlediğiniz için konuşmakta hep zorlanıyorum. Destek olmak için abone olmayı ve videoya beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Gün batımıyla günü kapatalım. Ya birader denizin ortasındayız ya. Ve Ümit beni arıyor da bana az önce bir dalga vurdu. Arabalara falan mahvetti.